Merhaba arkadaşlar, ben Nursena Turfan'da İMKB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Güzellik ve Saç Bakım Bölümü öğrencisiyim. Bugün size şelale örgüsünü tanıtacağım. Öncelikle saçı ikiye ayırdım. Tam ortadan. Buradan yine iki tutam alıyorum ince bir şekilde. Siz bunu evde 2-3 kere denemeyle pratik bir hale getirip ortaya mükemmel sonuçlar çıkartabilirsiniz. Siz saçın yapısına göre tutamlarınızı ince veya kalın alabilirsiniz. Cansu arkadaşımın saçı ince telli olduğu için ben tutamlarımı kalın aldım. Şöyle göstereyim. Ortaya daha net bir saç çıkması için. Bu şekilde. Devam ediyorum örgüme. Brilyantin ve wax yardımıyla birlikte çıkan telleri sabitleyebilir, daha mat bir görünüm elde edebilirsiniz. İsterseniz örgünüzü hafif aşağıya kaydırarak daha estetik bir görünüm elde edebilirsiniz. Şişli tarak yardımıyla örgümüzün boşluklarından örgümüzü aşağıya kaydırıyoruz. Bu şekilde. Siz isterseniz çıkan telleri bir wax yardımıyla sabitleyebilirsiniz. Evet, şu an ben günlük bir model yaptım. Siz isterseniz farklı aksesuarlarla, taşlarla daha şık bir görünüm elde edebilirsiniz.